19 Ağustos 2021 tarihinde Utopya Turizm İnşaat İşletmecilik Ticaret AŞ'nin bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi güneş enerjisi santralleri satın alınması hakkında güncelleme diye belirtilmiş. Haberin detayı şöyle. 29.04.2021 ve 06.08.2021 tarihli kap açıklamalarımızda şirketimizin yenilenebilir enerji alanındaki yatırımlarını artırma hedefi doğrultusunda lisanssız elektrik üretim yönetmeliği altında kurulmuş olan Denizli ili Pamukkale ilçesi Kocadere mahallesinde 6 adet, Muğla ili Fethiye ilçesi Çenger mahallesinde 6 adet ve Muğla ili Fethiye ilçesi Nif mahallesinde 3 adet olmak üzere toplam kurulu gücü 12.200 kVp olan 15 adet güneş elektrik santralini satın almak üzere 29.04.2021 tarihinde ön protokol imzalandığını kamuoyuna duyurulmuştu. Bahsi geçen 15 adet güneş elektrik santralinin sahibi olan 6 adet SPV şirketin 5 tanesinin aktif ve pasifiyle bir bütün olarak hisse devri yoluyla satın alınması, diğer bir adet SPV şirketin güneş enerjisi santralinin makina, teçhizat ve benzeri ve arsa dahil olmak üzere tesis devri yoluyla satın alınması hususunda şirketimizin %99 oranında sahibi ve bağlı ortaklığı Isparta Elektrik Üretim AŞ'nin güneş enerjisi yatırımlarımızın takibi ve işletilmesi için kurduğu ve %100 oranında sahibi olduğu Dinar Elektrik Üretim AŞ ile 6 SPV şirketin tarafları arasında hisse devir sözleşmesi imzalanmıştır. Bankalar, resmi kurumlar ve ilgili tüm makamlarda devir işlemleri başlatılmıştır. Devir işlemlerinin tamamlanmasını mütakiben yapılan satın alma işleminin detayları maddi duran varlık alımı açıklamasıyla KAP'ta ilan edilecektir. Satın alma sonrasında bu güneş elektrik santrallerinden yıllık yaklaşık 20 milyon kWh üretim, 2 milyon 660 bin USD satış geliri ve yaklaşık 2 milyon 394 bin USD net gelir beklenmekte olup şirketimizin yenilenebilir enerji alanında kurulu gücü %305 artarak 16.200 kVp güce ulaşmış olacaktır. Kamuoyuna saygılarımızla duyururuz diye bir haber. Bu haberi sizle paylaşmak istedim. Şirketlerin haberlerini kanala abone olarak takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.